Kız öğrenci henüz yemek saati olmamasına rağmen yemekhanedeki tüm yemeklerin çoktan servis edildiğini görünce şok oldu. Herkes ne yapacağını bilemezken durumu öğrenen müdür hemen olay yerine geldi. Boş yemek tepsilerine baktı ve çok sinirlendi. Karşı okulun öğrencileri çoktan yemeye başlamıştı ama kendi öğrencilerinin önünde yemek almamıştı. Bunun üzerine karşı okulun müdürünü buldu. Bu, ortak kullanılan bir yemekhane olduğu için yemeklerin yarısı kendi öğrencilerine ayrılmış olmalıydı. Ancak beklenmedik bir şekilde diğer müdür onu umursamadı ve hatta kız öğrenciyi dersten geç çıktığı için suçladı. Bunu söyledikten sonra arkasını dönüp gitti. Boyun eğmeyen müdür intikam almaya karar verdi. Günlük programı yeniden düzenleyerek zaman kullanımını daha verimli hale getirmek istedi. Tüm süreci bizzat kendisi inceledi. Ardından öğrencilerin günlük rutinini değiştirdi. Sabah saat beşte kalkmak, on beş dakika içinde yüz yıkamak ve kahvaltı yapmak, tuvalet için üç dakika ayırmak ve erkek lisesinden önce dersi bitirmek. Ertesi sabah öğrenciler yıkama alanına akın etti ama yeterince musluk olmadığı için çoğu sıraya girmek zorunda kaldı. Zorlukla yüzlerini yıkadıktan sonra bu kez tuvalet için sıraya girdiler. Yıkama ve tuvalet kullanımı belli saatlere sıkıştırıldığı için verim artmadı. Aksine her şey daha da kaotik hale geldi. Birçok öğrenci neredeyse derse geç kalıyordu. Herkes telaşla koşturmasına rağmen yine de bazı öğrenciler yemek alamadı. Bu öğrencilerden biri de kız öğrenciydi. Geç kalkıyor, yavaş yiyor ve her şeyi ağırdan alıyordu. Yemek yiyemediğini gören bir sınıf arkadaşı ona vardiyalı hareket planı önerdi. Ardından bu planı tüm öğrencilere anlattı. Yatakhanelerdeki öğrenciler iki gruba ayrılacaktı. İlk grup önce tuvaleti kullanacak, sonra yüzünü yıkayacak, ikinci grup ise önce yüzünü yıkayacak, ardından tuvalete gidecekti. Bu sayede zaman daha verimli kullanılabilecekti. Arkadaşının detaylı anlatımını dinleyen herkes büyük bir alkışla onu takdir etti. Ardından bu yeni plan tüm yatakhaneye duyuruldu. Ertesi sabah vardiyalı plan uygulamaya kondu. Gerçekten de öğrencilerin hareket verimliliği büyük ölçüde arttı ve artık uzun sıralar oluşmuyordu. Bu sefer kızlar erkek lisesinden önce yemekhaneye ulaştı ve hiçbir öğrenci yemeksiz kalmadı. Ama bu kez de yemek bulamayan erkek lisesinin öğrencileriydi. Karşı okulun müdürü çok öfkelendi. Kız okulunun müdürünü buldu ve öğrencilerine öncelik vermesini istedi. Ama kadın müdür çok sakindi. Çünkü tam da karşı okul müdürünün daha önce talep ettiği kurallara uymuştu. Müdür öğrencilerin yemek sorununu çözmeyi başarmışken bu kez de öğretmenler maaş sorunları nedeniyle istifa etmeye başladı.